Merhaba, Mehmet Sarıca ben. İhtiyaç Haritası ve İnogar'ın kurucularındanım. Uzun zamandır sivil alanda yirmi dört yıl aşkın bir süredir çalışıyorum. Özellikle son Elazığ depreminden bu yana da afet üzerine hem insani yardım operasyonlarının sisteminin kurulması hem de yönetilmesi noktasında sahada aktif olarak yer alıyoruz. İlk gittiğimiz afet özellikle yoğun olarak sivil toplum örgütlerinin katıldığı Elazığ depremiydi. Burada sivil toplumun o dayanışma içerisinde oradaki enkazın sosyal anlamda kaldırılması sürecini birlikte yapmak, bu gücü daha da dayanışma içerisinde arttırmak oldukça verimli oldu ve bunu devam ettirerekten de afet platformunu kurduk. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü afet sonrası süreçte bu kriz ortamında sivil toplum örgütlerinin bir arada bu çalışmalar içerisinde yer alması, örgütlü bir şekilde dahil olması buradaki hem yaraların sarılmasında hem de sonra toparlanma sürecinde çok önemli bir yer teşkil ediyor. Çünkü afet sadece kamunun ya da yerel yönetimlerin tek başına mücadele edeceği bir kriz değil. Bunun hep birlikte dayanışma içerisinde yapılması gerekiyor. Bu anlamda bizler de hem afetin ilk anından itibaren sahada yer alıp oradaki sistemi insani yardım operasyonu için ilk başta kurmak ve oradaki depo sürecinde ihtiyaç sahiplerini ihtiyaçlarına ulaştırmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ve sonrasında da geçim kaynaklarının tesis edilmesi bir yandan, bir yandan da oradaki grupların aktif şekilde normal yaşamına dönebilmesi için de çalışmalar ve projeler yürütüyoruz. Son yaşadığımız afet on bir şehri etkiledi. Çok büyük bir ölçek. Bu büyük ölçek içerisinde de iyi ki sivil toplum örgütleri vardı, iyi ki bu dayanışma vardı diyebilirim.